Antalya Growtech'teki ziyaretlerimiz devam ediyor ve yine sizlerin yakından tanıdığı bir firma, akıllı gübre olarak bildiğiniz bir firma 4M Agro ve Ali Fuat Bey ile beraberiz. Ali Fuat Bey, iyi fuarlar.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Uzun zamandır sizlerden uzak kaldık. 4M Agro neler yapıyor? Bir kez daha hatırlatabilir miyiz? Çiftçilerimiz sizleri bir kez daha anımsasın. Faaliyetimiz, ürün grubumuz, tarımın hangi alanında hangi ürünlerle hizmet verir 4M Agro?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. 4M Agro daha önce çiftçilerimizin bildiği 4M Tarım'ın yeni halidir. Akıllı gübre serisinin imalatını hala devam ediyoruz ve akıllı gübre üretimi sadece bize ait olan bir üretimdir. Bunun haricinde yenileşmiş halimizle diğer çiftçilerimizin ihtiyacı olan hemen hemen 180 tüm ürünleri mevcut üretimimizde gerçekleştiriyoruz. Buna damlama gübrelerinden sıvı gübrelere ama bizim her zaman çiftçilerin üstünde basa basa söylediğimiz organik ürünler ve akıllı gübredir. Antalya Fuarı da gayet güzel geçiyor. Şu anda taleplerimiz, çiftçiler bizi özlemiş. Bir yaklaşık 1-1,5 senedir piyasada yoktuk, özlemiş. Tabii faaliyetlerimize tüm Türkiye'deki bölgelerde devam ediyoruz.
Şimdi akıllı gübreyi biraz deşmek istiyorum tabiri caizse. Açalım. <laughs> Akıllı gübre ne kadar akıllıdır? Akıl ne işe yarar? Biraz izleyicilerimize aktarabilir miyiz?
Tabii. Şimdi akıllı gübre tabii herkes piyasada şey yapıyor. Ya sizinki akıllı, bizimki aptal mı? Yani estağfurullah, biz kimsenin tabii ürünüyle şey yapmıyoruz. Akıllı gübre isminde gözüktüğü gibi kendi başına arazide işlevlerini yerine getiren bir taban gübresidir. Nasıl yapar? İçerisindeki organik maddeler tarlayı organik açıdan besler. Çiftçilerimiz üretim esnasında minimum kimyasal bileşenleri ister. Azot, fosfor, potasyum. Bu yeterli derecede içeriğinde vardır. Aynı zamanda ek bizim kendi patenti bize ait olan bazı ürünlerle biz gübremizi akıllı yapıyoruz. Akıllı nasıl yapıyoruz? Mesela bitkinin azota ihtiyacı varsa bizim gübremiz kendisi bunu teşhis edip bitkiye azotu götürüyor. İhtiyacı olmadığı zaman saklıyor. Tabii bu yavaş salınımı farklı.
Yavaş salınıyor.
Yavaş salınımı, tabii yavaş salınımı şöyle, diğer arkadaşlarımız, üretici arkadaşlarımızın yaptığı yavaş salınımı belli bir ay periyotlarına göre hazırlanmış ürünlerdir. Yani bir ay sonra azotunu, 2 ay sonra azotunu verdiği. Bizimkinde tamamen işte o yüzden akıllı diyoruz. Bitki ne istiyorsa onu ona götürüyor. Mesela toprakta demir yoğunluğu, minimum diğer element yoğunluğu var ise bitkinin de buna ihtiyacı varsa akıllı gübre sayesinde bitkinin kökü buna ulaşabiliyor. Bunun tabii bilimsel bir sürü açıklaması var. Biz tabii çiftçimizi yanıltmayalım diye bu bilimsel açıklamalar yerine akıllı gübre diyoruz ve bu şekilde pazara sunuyoruz.
Biraz da yapıdan bahsedelim. Son 1,5 yıldan bu yana Türkiye'deki yapılanma ne esaslara geldi? Yani yurt genelinde sizden ürün ve hizmet almak isteyenler nerelerden size ulaşabilecekler? Hangi bölgelerde yoğunlaştı?
Bizim zaten geçmişten oturmuş bir Marmara bölgemiz, zaten kendi şeylerimiz var, satış yerlerimiz var. Ege bölgesinde yeni oluşuma girdik. Akdeniz bölgesinde yaklaşık 3 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Birçok pazarlamacı arkadaşımız ve bayi arkadaşlarımızdan ulaşabiliyorlar. Bu sene yaptığımız iyi bir anlaşmamız var. Tarım kredi kooperatiflerinden, tüm tarım kredi kooperatiflerinden çiftçilerimiz bizim tüm ürün gamlarımızdaki bütün ürünümüzden tedarik edebilirler.
Yani 4M agro ürünlerinin artık tarım kredileri satılım duyurusunu yapabiliriz.
Tabii tabii. 4 tane, evet, biz sizinle ilk olsun bu. Daha önce duyurmamıştık. Tarım kredi kooperatifleriyle satışlarımızı gerçekleştirebiliyoruz.
Peki piyasada onlarca firma, yüzlerce değişik bitki besleme grubu var. Bir bitki beslemeci olarak bizi izleyen çiftçilerimize ne tür önerileriniz olur? Yani çiftçimiz ürün seçerken bitki besleme ile alakalı nelere dikkat etmesi gerekiyor? Çünkü kafaları karışıyor.
Evet.
Yerli ürünler var, ithal ürünler var, katı ürünler var, sıvı ürünler var, taban gübreleri var, yaprak gübreleri var. O kadar çeşit çok ki.
Sizin bile kafanız karışıyor.
Evet, yani çiftçi gözüyle düşünüyorum.
<laughs>
Yani bir tarım markete gitsem veya bir gübre bayisine gitsem raftan seçim yaparken neleri göz önüne almam gerekir?
Tabii bu başlı başına derin, yani belki de bir konferansının yapılması, işin ziraat mühendisleri, kimya yerlerinin olması gereken bir konu. Ama benim kendimin de çiftçiliği var. Ben Çanakkale Biga bölgesinde yıllardır çeltik üretimi gerçekleştiririm. Eğer benim kişisel görüşüm olarak, bir firma sahibi olarak değil, çiftçi arkadaşlarımıza çiftçi olarak önerim.
Evet.
Tabii bu işin kademe kademe, satıcı çok önemli. Yani satıcının bu işi biliyor olması onlar için büyük avantaj. Temin ettiği yer. Buradaki ziraat mühendisi arkadaşlar çok önemli. Kendilerinin de gerçekten internet olsun, sizin gibi programlarda yenilikleri çok iyi takip etmesi lazım. Bugün siz yeni bir şey almak istiyorsanız, bu sizin işiniz çünkü, hobiniz değil, sizin araştırmanız lazım. Tek tek ulaşabildiği 3 firma, 4 firma, 5 firma ne kadarsa hepsini dinlesinler. Firmacı arkadaşlarımız bu işler için çok çaba sarf ediyor. Yani ve çiftçilere bu konuda bilgi vermek için. Mesele şu, babadan kalma yöntemleri artık bıraksınlar. 30 yıldır bildiği ürünler, bakın her şey gelişiyor. 30 yıl önceki faydalıysa o zaman hala ankesörlü telefon kullanalım. Cep telefonu çıktı. Teknolojik ürünler gelişiyor, kimya gelişiyor, tarım gelişiyor. Ve gerçekten yani ziraat mühendisi arkadaşlarının sözlerini dikkatli uygulasınlar. Ben çok şahidim yani ziraat mühendisi danışıyorlar ama yine bildiği babadan kalma yöntemi uyguluyor. Bugün taban gübresi ihtiyacı olan alanlar, yani yayla bölgeleri, tabii ki akıllı gübre de var. Bunun emsali bazı firmacı arkadaşlarımızın da çok güzel ürünleri var. Klasik gübrelemede artık sıkıntı olduğunu kendileri de biliyor. Tabii bizim özel sektördeki firmalar da çok dikkatli. Yani işini yapan, verdiği malın arkasında duran firmaları tercih etmeleri en önemli kıstas. Tabii toprak tahlili hepimizin söylediği, artık bunu gerçekten gerçekten artık yani devlet de artık bunu, yani evet hep söylüyoruz, bunu bir sanki bizim şeyimiz gibi görüyorlar, hani savunma mekanizmamız gibi.
Alfabenin A'sı diyorsunuz.
Hayır. Bugün doktora gittiğiniz zaman doktor MR çeker, size öyle teşhis koyar. Toprak tahlili de yapacağı işin MR'ıdır.
Teşhisi koysun, bize her yönde ulaşabilir. Yani eğer bizim herhangi bir bayimize ulaşamazsa, herhangi bir tarım kredi veya herhangi bir devlet kuruluşu bulamazsa bizi www.4magro.com ya da akıllı gübre diye aratıp bulsun. Biz her türlü kendi kurumsal satışımızdan da çiftçi arkadaşlarımıza bizden mal alsın almasın, her türlü yardımcı oluruz. Ne gibi uygulamalar?
Desteği veririz diyorsunuz.
Her türlü desteği veririz. Hiç problem değil. Yani çünkü bizim yaptığımız iş sadece gübre satmak değil. Biz sonuçta bu çiftçiliği, bizim bu araştırmalarımızı mevcut çiftçilerimize anlatmamız, öğretmemiz gerekiyor. Daha sonra ürün satışı olur. <laughs> Önemli değil ürün satışı bizim için.
O zaman ne diyelim? Türk tarımına katkılarından dolayı 4M Agro'ya teşekkür edelim ve iyi fuarlar dileyelim.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Sizlere, özellikle size çok teşekkür ederim. Bu bir 3-4 yıldır tanışıklığımız var. Bu sektöre ve çiftçilerimize ve bizlere sağladığınız faydalar gerçekten çok önemli. Ve çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler.